Evet. Çarşıda işim vardı ve çıktım, baktım. Burada bir kedicik. Park kedilerinden verdim ona, yesin. Gel. Gel, bir tane de burada var beyaz. Gel yavrum. Gel. Gel sen de. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel bak bak bak. Gel. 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 İn. İn gel hadi. Hadi bakalım. Evet. Acıkmışlar bunlar. Ama bu korkuyor zavallıcık. Ye. Bu ye de korkmuyor. Evet. Bu yedi, seviyorum da onu ben. Gel. Gel. Hadi ye. Ye. Ye yavrum. Ye. Bu acıkmış. O da yiyor. O korkuyor yavrum. Evet. Onlar ye dursun. İyi günler.